Evet, ben verdim kartı ona. Yani sanırım yanlış anlaşılma olmuş. Sıla Hanım'ı adliyeye sevk etmenize gerek yok. Ben şikayetçi değilim.
Peki imzalayın şunu. Tamam, siz gidebilirsiniz.
Kolay gelsin.
Sıla Peker.
Ne oldu? Ne bu? Kuzey nerede?
Kuzey Bey şikayetini geri aldı. İmzala serbest.
Demek geldi ha. Nerede?
İşlemlerini tamamladı çıktı.
Ben de çıkabilir miyim?
Hı hı. Tamam, serbest.
Çok sağ ol polis abi. Kuzey. Kuzey neredesin? Kuzey gördünüz mü? Böyle sarışın, mavi gözlü, uzun boylu.
Görmedim.
Kuzey'i gördünüz mü?
Hayır hanımefendi, görmedik.
Kuzey. Kuzey neredesin?
Abla sen önce bir kendini kurtar. Sonra beni de alırsın yanına. Hadi abla. Hadi.
İyi de ben nereye giderim?
Kuzey abiye git. O yardım eder sana. Bak bu Alper'in niyeti kötü. Seninle evlendikten sonra Kuzey'in işini falan bitireceğim diyor. Git uyar onu.
Ne yapacakmış Kuzey'e?
Öldüreceğim falan diyor. Hadi git. Hadi. Bak zamanımız yok. Hadi abla.
Kuzey! Neden beklemedin beni karakolda? Neyse. Çok şükür buldum seni. Kuzey kurtarır beni dedim. Geldin kurtardın beni yine. Şükürler olsun. Anlatacağım sana her şeyi.
Neyi anlatacaksın?
Kuzey verdi o kartı bana dedim. Hırsızlık yok dedim. Zaten İstanbul'a onun yanına gidiyordum dedim ama anlamadı polis abiler beni.
Bana mı geliyordun?
Evet, sana geliyordum. Otogarda paramı çalmasalardı asla kullanmazdım senin kartını.
Bir dakika, bir dakika. Sen biraz önce benim yanıma geldiğini mi söyledin?
Evet. Daha neler oldu neler. Hadi hepsini anlatırım yolda.
Yolda değil. Anlat burada, nereye gidiyorsun?
Sen nereye gidersen oraya.
Anlamadım.
Annem sen gittikten sonra eve kapadı beni. Alper'le evlenmeye zorladı. Ben de kaçtım sana geldim.
Bana geldin.
Evet sana. Alper tehdit etti beni. Seninle evleneceğim dedi, sonra da Kuzey'i öldüreceğim dedi.
Beni mi öldürecekmiş?
Bahar'ı zorladı. Adresini, telefonunu istedi ama Bahar vermedi. Ben de seni uyarmaya geldim, dikkat et demeye geldim.
Ya yeter. Yetmedi mi ya? Verdiklerim yetmedi mi? Sen daha ne istiyorsun benden ya? Söyle. Verdiğim paralar yetmedi mi? Söyle.
Kuzey ben para istemiyorum.
Ya yeter. Ne istiyorsun ya? Ne istiyorsun? Ne istiyorsun? Al söyle. Al.
Kuzey ben para mara istemiyorum.
Ya ne istiyorsun o zaman? Ne istiyorsun? Ben annenin eline 200 binden fazla para saydım. Yetmedi. Kredi kartımı kullanmışsınız ya. Siz benden daha ne istiyorsunuz ya?
Kuzey deme öyle.
Ne diyeyim ya?
Ben Alper sana bir kötülük eder diye.
Ya Alper bana ne kötülük edebilir? Alper kim ki bana kötülük edecek?
Sen beni yanlış anladın Kuzey.
Ben seni gayet doğru anladım. Söyle kaç para istiyorsun ya? Al. Söyle vereyim, çek git köyüne ya.
Ben Alper'le evlenmemek için kaçtım Kuzey.
Ya ne yapayım ya? Ben ne yapayım yani şu an?
Hani sen bana demiştin ya köle değilsin, istemediğin bir şey yapma diye. Yapmadım ben de, kaçtım işte.
Ya sen kime güvendin de kaçtın? Bana mı güvendin?
Belki sen bana...
Ha, Kuzey sana yardım eder. Kuzey sana ev bulur, para verir, bakar diye mi düşündün? Ha?
Yok hayır, ben çalışırım, iş bulurum.
İş bulursun öyle mi? Ne okumuştun sen? Orta iki terk, öyle hatırlıyorum, doğru mu? Ha? Ya şu haline bak ya. Ülkenin durumu ortada. Üniversite mezunları boşta. Sen bu halinle, bu kılığınla, kıyafetiyle iş bulup çalışacaksın öyle mi? Hayaller dünyası.
Kuzey, ben sana ne kötülük ettim de benimle böyle konuşuyorsun.
Ya hala uzatıyor musun ya? Kes ya kes, uzatma. Ben sizin gibilerini çok iyi bilirim, tamam mı? 3 gün bana yardım ettin, bir ömür boyu bana mı yaslanacaksın ha?
Kuzey, o nasıl laf öyle?
Annem mi veriyor sana bu akılları? Ha? Git yağlı kapı biraz daha yol mu diyor sana? Ha?
Kuzey ben para istemiyorum.
Ya yeter yeter. Kredi kartımı kullanmışsın, ayakkabılar almışsınız, elbiseler almışsınız. Daha ne?
Kuzey.
Bak, Senin hakkında olumsuz, senin aleyhinde gidip ifade vermedim. Eğer senin aleyhinde ifade verseydim şu an hapisteydin. Mevzu bahis para değil. Senin beni aptal yerine koyman. İşte ben bunu içime sindiremiyorum.
Kuzey ben öyle bir şey yapmadım. Ben almadım bir şey.
Ya sen bir de bana gurur yapıyordun ya. Ya paranı almam diyordun. Ya sen benden yardım isteseydin ben zaten sana yardım ederdim.
Kuzey ben para istemiyorum.
Ya ne istiyorsun o zaman? Ne istiyorsun? Ya sen benden 200 bin değil 500 bin isteseydin ben sana 500 bin lira da verirdim. Ama yeter. Ben aptal değilim.
Kuzey ne olur bak dinle.
Ben de senin gibilere yedirecek para yok. Tamam mı? Git bu kurnazlıklarını başkasına yap.
Kuzey anlamıyorsun. Bak ben Alper'den kaçtım.
He? Niye kaçtın Alper'den? Annen anlattı, daha düne kadar o adamla evlenecekmişsin. Ne oldu? Ne oldu da bir an vazgeçtin ya? He? Zengin bir adam buldun, peşinden mi koştun?
Kuzey.
Al. Al tamam mı? Al bunların hepsini al. Al bu da sana son. Tamam mı? Bu da sana son iyiliğim. Git köyüne dön. Ya sen bu kılığınla kıyafetinle beni kandırabileceğini mi zannettin? Ha? Senin bu kurnazlıkların ancak oradakilere söker. Anladın mı beni?
Kuzey. Kuzey! Kuzey ne olur gitme! Kuzey ne olur gitme Kuzey!
Aa, Kuzey değil mi o? Ay vallahi o. Hülya dikkat et. Anne ne oldu? Anne, anne öldü mü?